Sağlıklı bir hayat sürebilmek için sağlıklı bir mekan yaratmak önemli. Bunu yapmak için en basit yollardan biri ev bitkilerini kullanmak. Hem havayı temizler hem de güzel bir görüntü katarlar. Birazdan bahsedeceğim bitkiler bunlardan fazlasını yapıyor. 1980'li yılların sonunda bazı bitkilerin zararlı kimyasalları doğal yolla diğerlerinden daha iyi filtrelediğini ve insanlar üzerindeki kötü etkilerini hafifletmeye yardım ettiği bulundu. Şimdi sizlere araştırmalara göre en faydalı 18 tane bitkiyi ve etkilerini sıralayacağım. Bir yerlere not almayı unutmayın. Eminim ki bu videoyu izledikten sonra hemen bu bitkilerden almak isteyeceksiniz. Bu yüzden bitkilerin hem Türkçe hem İngilizce hem de bilimsel isimlerini vereceğim. Cüce hurma palmiyesi. Bu bitki havadaki formaldehit ve ksilen kimyasallarını süzerek temizler. Salon eğreltisi. Bu da aynı şekilde havadaki formaldehit ve ksilen kimyasallarını temizler. Aşk merdiveni, bambu palmiyesi, kurdele çiçeği ve benjamin. Bu 6 tane bitki aynı görevi görüyor. Havadaki formaldehit ve ksilen kimyasallarını süzerek temizliyor. Peki nedir bu formaldehit ve ksilen? Formaldehitten başlayalım. Kimya endüstrisinde oldukça yaygın kullanılan ve üretilen zehirli bir kimyasaldır. Kötü kokulu ve renksizdir. Sigara dumanı, yapıştırıcılar, gaz yağı sobaları, temizlik, kozmetik malzemelerinde, oda spreyleri, mobilya ve dekorasyon malzemeleri gibi ürünlerin hepsinde bulunmaktadır. Formaldehit zararları ve sağlığımıza etkisi açısından şunlar söylenebilir. Buharı gözle karıştığında sulanmaya ve kızarmaya neden olur. Burun tıkanıklığı, boğazda gıcık hissi ve yanma yapar. Baş dönmesi, mide bulantısı ve uyuklama gibi gün içerisinde sosyal yaşantımızı etkileyecek zararları vardır. Deri döküntüsü, astım krizi ve kaşıntı gibi zararlar da formaldehit zararları arasında başı çekebilecek zararlar arasında sayılmakta. Formaldehitin en büyük zararı ise kanser riski taşımasıdır. Ne yazık ki bu ürünlerin hepsi de evimizin bir köşesinde var. Sıra kisilende. Özellikle günlük yaşamda kullandığımız bebek bezlerinin içerisinde ham maddelerin başına gelen ksilen bebekler için hiç de sağlıklı değil. Boya, elyaf, lak ağırlıklı olarak baskı sektöründe, kauçuk ve deri imalatında solvent olarak kullanılır. İyi bir çözücü olmasıyla beraber boya ve vernik inceltmede ham madde görevi görür. Yani her yerde. Sağlığa kötü etkileri ise baş ağrısı, yorgunluk, koordinasyon bozuklukları, iştah azalması, davranış bozukluğu, vücut sıcaklığında artış, tükürük salınımında artış, ciğerlerde büyüme, çarpıntı, burunda kuruluk hissi, burun kanaması, ayrıca karaciğeri, böbrekleri ve merkezi sinir sistemini de tahrip ederek kansere yol açabilir. Sıradaki bitkimiz ise Çin herdemyeşili. Bu bitki havadaki benzen ve trikloretilen kimyasalını süzerek temizler. Benzenden başlayalım.
Plastik, reçineler, sentetik elyaflar, kauçuk yağlayıcılar, boyalar, deterjanlar, ilaçlar ve böcek ilaçları yapımı için kullanılır. Tütün dumanı, araç atıkları, tutkal, boya ve mobilya mumlarında da bulunur. Benzen kan hücrelerini öldürme etkisi olduğundan kanser yapan bileşikler arasına girer. Buharların solunumu kısa zamanda ölüme sebep olur. Kemik iliğinin tüm fonksiyonlarında veya herhangi bir birinde olumsuz etkileri olabilir. Kan hastalıkları, organ bozuklukları, kronik bakteriyel enfeksiyonlar geçiren ve alkol bağımlısı olan kişilerde dikkat edilmelidir. Kanama eğiliminde görülen artışa özel olarak dikkat edilmelidir. Örneğin diş eti kanamaları. Trikloretilen. Bu madde tekstil ve metal sektöründe boya çözücü olarak kullanılıyor. Metallerin yağlarının temizlenmesi, enfeksiyon çözücü olarak yağ ve vakslarda, boyalarda çözücü olarak metallerin yağlarının temizlenmesinde, kuru temizlemede soğutucu ve ısı transferi sıvısı olarak elektronik parçaların temizlenmesinde, boya ve tutkallarda seyreltici, tekstil sanayisinde kimyasallarda ara madde, havacılık ve endüstrisinde ise sıvı oksijen püskürtülmesinde kullanılır. Yani evimizin her yerinde. Zararları ise heyecanlanma, baş dönmesi, baş ağrısı, bulantı ve kusma, ardından da uyuşukluk sayılabilir. Hamilelerde düşük yapma, düşük doğum ağırlığı, çocuklarda merkezi sinir sistemi rahatsızlıkları, kronik kalp sorunları görülmüştür. Madde toprağa kolay işlemiyor ancak havaya hemen karışabiliyor. 8. bitkimiz şeytan sarmaşığı. Bu bitki havadaki ksilen, benzen ve trikloretilen kimyasallarını süzerek temizler. Bu kimyasallardan az önce bahsettim. Sıradaki bitkiler flamingo çiçeği ve salon palmiyesi. Bu bitkiler havadaki amonyak, ksilen ve formaldehit kimyasallarını süzerek temizler. Bu kimyasallardan bir amonyaktan bahsetmedim. Onu da anlatayım. Amonyak, su kaynaklarının arıtılmasında plastikler, patlayıcı maddeler, kumaşlar, böcek ilaçları ve boyalar dahil birçok ürünün üretiminde bir yapı taşı olarak kullanılır. Ayrıca atık ve atık su arıtma, soğuk hava depoları, kauçuk, kağıt hamuru, kağıt, gıda ve içecek endüstrilerinde stabilizatör, nötrleştirici olarak kullanılır. İlaç üretiminde de kullanılır. Tüm temizlik ürünlerinde bulunur. Havaya karışması ve solunması halinde öksürük, nefes darlığı, göğüs ağrısı, bulantı, boğazda tahriş, burun ve göz ya da akciğerde sıvıya neden olabilir. En basit örnek cam sillerde bulunur. Her an içimize çekiyor. Sıradaki bitki sürünen zambak. Bu bitki havadaki amonyak, benzen ve trikloretilen kimyasallarını süzerek temizler. Bu kimyasallardan az önce bahsettim. Gerbera papatyası. Bu bitki havadaki benzen, trikloretilen, ksilen kimyasallarını süzerek temizler. Mısır püskülü drasena. Bu bitki havadaki trikloretilen, formaldehit ve benzen kimyasallarını süzerek temizler.
Orman sarmaşığı, Paşa Kılıcı, kırmızı drasena. Bu bitkiler havadaki trikloretilen, formaldehit, benzen ve ksilen kimyasallarını süzerek temizler. Bu bitki barış veya yelken çiçeği olarak adlandırılıyor. Sonuncu bitkimiz ise kasımpatı. Bu bitkiler havadaki trikloretilen, formaldehit, benzen, ksilen ve amonyak kimyasallarını süzerek temizler. Bu iki bitki en etkili bitki. Evinizin bir köşesinde bulunmasında veya iş yerinizde bir köşede bulunmasında büyük fayda var. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.